Hocam saçlarınız çok havalı.
Uyumadım oğlum, ne havalısı ya.
Hayırdır hocam, ne yaptınız? Beşik mi salladınız?
Bütün gece Rusya Ukrayna'ya ne yapacak? Amerika Rusya'ya ne yapacak? Hani böyle dımdızlak Avrupa ne yapacak? Onları izlerken sabah böyle uyanıp direkt buraya geldim.
Gergin bir gündü hocam.
Gergin bir geceydi.
Çok.
Gergin zamanlar bunlar.
Haydi Sor Sor'un yeni bölümünde sevgili doçent doktor Oğuz Demir'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Duvar. Ben iyiyim de valla Ukraynalı kardeşlerimiz pek iyi değil. Bu dün gece çok zor bir gece geçirdiler. Gerçi on gündür geliyordu böyle bir cisim yaklaşıyor şeklinde.
Evet hocam çok.
Ben biliyorsun bir yıl Rusya'da yaşadım. Yani orada bir üniversitede çalıştım.
Evet hocam.
Onu söylüyorum hep. Yani Putin'in attığı her adımın ne kadar planlı olduğunu görecek kadar uzun orada yaşamamış olabilirim ama bunu öğrenecek kadar uzun bir süreydi bir yıl. Yani çok enteresan bir yer Rusya tabii. Ve Putin çok güçlü ama bir taraftan da şu var. Tabii yani bir e, yaptırım tartışması var. İşte dün Luhansk ve Donetsk bölgelerine e, Rusya işte ben orayı bağımsız bölge olarak tanıyorum dedikten sonra bağımsız bölge olarak tanıyorum dediği şu. Kırım gibi yani aslında ben oraya çöküyorum dedi. E, kendi askeri güçlerini yerleştirmeye başladı falan. E, bunu söyledikten sonra tabii yani çok karmaşık bir ortam oluştu. Çünkü bu beklenmiyordu. Şimdi bunun karşılığında Amerika'nın yaptığı ilk gelen tepki çok komikti. Luhansk ve Donetsk bölgesindeki yatırımları, ticareti ve finansı hemen yaptırıma uğratan bir kararname imzaladı Biden. Yani hani <laughs> ne bileyim hiç, hiç imzalamasa mıydı? Çünkü dün akşam ben işte Amerikalıların bir iki tartışmasını dinledim Twitter'da falan. Yani neden böyle bir şey yaptı diye onların da kafası karışmıştı. Çünkü orada zaten Amerikalıların çok bir yatırımı yok. Zaten orası ayrılıkçı bir bölge. Benim mesela Rusya'da bir arkadaşım vardı, Duvar. E, beraber çalışıyorduk üniversitede o bölgeden. Yani o orada doğmuş, büyümüş. Sonra bu çatışmalar çıkmaya başlayınca Rusya'ya kaçmış. Yani oranın yarısı kendini Rusya vatandaşı görmek istiyor. Yarısı Ukraynalı olduğunu düşünüyor. O yüzden o çatışmalar ama Putin dediğim gibi çok bütün bunların arka planını yaptı. Pandemi de işine yaradı ama her savaşta olduğu gibi bu yaptırımlar eğer ciddi bir seviyeye gelirse iki bin on dört yılında bir dolar Mayıs-Haziran iki bin on dörtte otuz iki rubleydi. Sene sonuna gelindiğinde milyarlarca dolar rezerv yapmasına rağmen, yani satış yaptı, deli gibi do- şey sattı, dolar sattı, ruble aldı, yetmedi. bir dolar yetmiş rubleye kadar çıktı. Yani Rus para birimi altı ayda yüzde yüz, yani iki katına kadar değer kaybetmiş oldu. Şimdi aynı benzer bir durum ortaya çıkarsa bu Rusya'nın içerisinde hali hazırda zaten enflasyonun da yüksek seyrettiği bir dönemde daha büyük sıkıntı demek bir. Yani sadece işin evet enerji tarafını, gıda tarafını işte konuşuyoruz ama yani bir de Rusya'nın içerisinde ne olacak ve vatandaş, Rusya Federasyonu vatandaşları bu durumdan ne kadar rahatsız olacak, bunu da konuşmak lazım.
Hepsine geleceğiz hocam. Hocam şimdi tabii Rusya'nın dün gece yaptığı açıklamanın ardından piyasalarda ciddi bir hareket oldu. Kripto para dünyası şu an yerlerde. Aynı zamanda hemen konuşmamız gereken bir başka noktada doğalgaz. Dün yapılan açıklamanın sonuçları ekonomik olarak nasıl yansıtacak sizce?
Şimdi bir kere dünyaya önce nasıl yansıyacağına bakalım. Yani dünyada Finansal piyasalarda bir dalgalanma olacağı, yani oluyordu zaten bir süredir ama iş çok ciddiye bindi. Şu anda Putin hamlesini yaptı. Şimdi artık karşı tarafın hamlesini bekliyor. Yani dedi ki ben bir adım daha ileri gittim. Şimdi öbür taraf bir adım daha ileri gelecek mi? Ya da o adımın büyüklüğü ne kadar olacak? Ukrayna arada kaldı. Sıkıştı yani şu anda. Benim tahminim şöyle olacak. Yani bu iş böyle bir kısa çatışmalar, küçük çatışmalar bölgede. Ardından bir dizi yaptırımlar. E, o yaptırımlar Putin'i çok acıtmayacak ama Donetsk ve Luhansk, yani o bölge, Donbas bölgesindeki o iki tane yeri de Kırım gibi Rusya kendi içine katmış olacak ve iş böyle bir sakinleyecek. Yani bu bir iki aylık süreç içerisinde. Eğer bu tahminim gerçekleşirse bir miktar daha normalleşmeye dönebiliriz. Yani petrol fiyatlarında, altında, işte Bitcoin'de, diğer yatırım araçlarında, borsalarda bir miktar normalleşme başlayabilir. Ama uzun sürer ve gerçekten buradan sert bir adım gelir, çatışma boyutu artarsa, ben bu benim için yani daha düşük ihtimalli senaryo. O zaman hani daha başka bir dünyayı konuşmamız söz konusu olabilir duvar. Ama şu an pek de bana hani böyle uzayacak bir süreçmiş gibi gelmiyor. Putin dediğim gibi yani içeride de bir tepki oluşacak. Şimdi bak ben sana bir tane olay anlatayım. Rusya'da konuşuyorduk arkadaşlarla, ben oradayken işte iki bin on dörde falan döndüğümüz zaman ya bizim en çok canımızı sıkan şey diyordu işte oradaki kadın arkadaşlar, kozmetik ambargosu diyordu. İşte erkek arkadaşlarla konuşuyorduk. Yani fiyatlar çok artmış oldu o dönemde, kiralar arttı, geçim, yani Türkiye'de yaşadığımız süreci düşün. Geçim çok zorlaştı, biz bundan rahatsız oluyoruz diyorlardı. Şimdi aynı şey bugün de gerçekleşiyor. Yani ruble altmış, bir dolar altmış ruble civarındaydı. Bugün itibariyle yetmiş beşlere falan geldi. Yani bu daha da yukarı giderse, kısıtlamalar gelirse e, bu kısıtlamalara karşı içeride de bir hoşnutsuzluk Rusya'nın içerisinde de olacak. O yüzden Ruslar açısından da süreci uzatmak çok mantıklı gelmeyebilir. Bir şey daha ekleyeyim bütün bunların üzerine. Yaptırımlara aslında Rusya iki bin on dörtte karşılaştıktan sonra iki bin on dörtteki süreçte hazırlık yapmıştı. Mesela ödeme sistemlerinden çıkarılması gündemdeydi. Bugün gene aynı şey konuşuluyor. E baktı ki ödeme sistemlerinden çıkarılması riskiyle karşı karşıya. Kendi ödeme sistemini kurdu Rusya'nın içerisinde Rusya Federasyonu. Yani o Mir denen bir sistem var. Visa kart, Mastercard gibi bir de Mir kart var. Dolayısıyla hani aslında Rusya bugün yaptırımlara iki bin on dörtteki gibi şok bir tepki e, vermeyecek, hazırlıklı. Yani Putin bunların hepsini adım adım planladı. O yüzden yani içeride bir hoşnutsuzluk olabilir her ne kadar hazırlıklı olsa bile. Çünkü ürün gelmeyecek, ilaç gelmemişti. Yani bayağı sıkıntılar yaşamışlardı. Benzer bir yaptırım ortamıyla karşı karşıya kaldığında daha hazırlıklı olsa bile içerideki politik hoşnutsuzluğun uzun süre devam etmesini bu sefer çok göze alacağını sanmıyorum. Zaten istediğini aldı. Bence istediği buydu. İstediğini de aldı.
Hocam şimdi biz hep tabii Rusya olacak e, yaptırımı konuşuyoruz ama eğer Rusya dünyaya karşı bir yaptırım kararı alırsa ne olacak?
Rusya zaten dünyaya bir yaptırım kararı almıştı. Yani en başta dedi ki <laughs> Bak, bakın işinize, ben istediğimi yapıyorum bölgede. Hani varsa bir karşı hamleniz görelim bunu dedi. Ama tabii yani dediğim gibi burada çok farklı denge, Rusya'nın kendi içerisinde farklı dengeler de var. O yüzden o, o farklı dengeler nasıl çalışacak? Putin çok güçlü bir figür Rusya'da. Yani her ne kadar içeride bir muhalefet var, bastırılıyor vesaire dense de aslında Ruslar açısından Putin figürü hani çok güçlü bir figür. Yani bir yandan da o dünyada işte Rusya imajını güçlendiren adımları her seferinde belirli bir kamuoyu desteğini buluyor. Ama ekonomik olarak e, ciddi zorluklar altında kalırsa, politik olarak işte dünyadan tecrit edilirse Rusya, yani çünkü iki bin on dörtte bunlar yaşandı. Bu hoşnutsuzluğu ülke içerisinde ne kadar sürdürebilir bunu bilmiyorum.
Peki hocam, İngiltere'deki emlak piyasasının Rus oligarklarda olduğuna dair bir söylenti var. Olası bir durumda ne olur hocam?
Yani çok çok küçük kalır duvar. Yani hani mahalle yanıyor yani. Şu an kimse saçını taramanın derdine düşemez yani o dakikada. Çünkü İngiltere mesela şu anda Avrupa içerisinde belki de bu meseleye en net tavır koyan ülke. Almanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın biliyorsun bir doğalgaz bağımlılığı var. İngilizler daha sert ve dik duruyor. Daha Amerika gibi duruyorlar o süreçte. O yüzden yani onlar o tip yaptırımları uygulayıp hani arkalarına da bakmadan devam edebilir. Çünkü mahalle yangına gidecek eğer iş çok sertleşirse. O yüzden herkes şu anda pozisyonunu güçlü bir şekilde almaya çalışıyor. Yani arkasında duramayacağı bir pozisyon almak istemez.
Peki hocam, geçtiğimiz günlerde ilk cemre düştü, havalar ısınıyor, bahar geliyor, aşklar, böcekler.
Ha bak dur duvar. Aşklar, böcekler, kuşlar bahara doğru gidiyoruz diyorsun da bu, işte bu bahara böyle bir savaş ortamında giriyoruz.
Gidiyoruz hocam.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Turizm ne olur hocam?
Bugünün manşetini atayım. Petrol fiyatları doksan sekiz doları gördü. Dolar T L uzun bir süre sonra on üç seksenleri gördü. on üç yetmiş beşlerdeydi biz bunu yaparken. Eğer doksan sekiz dolar ve on üç yetmiş beş seviyeleri yarın da kalırsa, yani çarşamba günü de kalırsa, perşembe akşamı benzine yetmiş kuruş zam gelecek. Duvar. O işler öyle değil yani. Hani dünya yanıyor. Diyorum ya, mahalle yanıyor. Bizdeki yangın da devam ediyor tabii ki yani.
Hocam biz yine tatile gidemeyeceğiz o zaman.
Valla şu an derdimiz bizim tatile gidip gitmememizden bir tık ilerisini söyleyeyim sana. Acaba Ruslar tatile gelebilecek mi? Çünkü biliyorsun bu dolar T L meselesinde kur korumalı mevduat hikayesi falan, bütün bunların dayanağı bir nokta var. Türkiye dış ticaret açığı vermeye devam ediyor. Enerji fiyatları artmış durumda. Geçen seneye göre dört milyar dolar daha fazla ilk altı ayda açık vereceğiz. Açık artacak yani. Hani açık vereceğiz derken geçen sene sekiz milyar dolar olmuş. Bu sene on iki on üç milyar dolar olacak. E şimdi döviz ihtiyacı artıyor. Hükümet şöyle düşünmüştü. Hmm, Ruslar gelecek, Ukraynalılar gelecek.
Turizmden kazanırız.
E bunlar Türkiye turizminin yüzde yirmi yedisi demek. Dolar gelecek, rahatlayacağız. Gelmezse ne olacak? Duvar.
Bütün beklenti o yönde hocam.
E ama işte şu an geldiğimiz nokta maalesef hani bu gerginlik devam ederse, Tekrar ediyorum, benim birinci senaryom bu gerginliğin bir ay içerisinde böyle tabii ki yaptırımlar kalıcı olacak, bir şeyler olacak ama bu seviyede bir gerilimin artması yerine biraz daha bugünden itibaren bir iki hafta artacak. Ondan sonra da sakinleyecek. Böyle benim dediğim gibi olursa bu kadar hani turizm tarafını vurmayabilir. Ama hani Ruslar mı gelecek, Ukraynalılar mı gelecek tartışmasına da girebiliriz. Çünkü yani düşünsene bir otel, Ruslar da orada, Ukraynalılar da orada. Tatil yapıyorlar.
Kan çıkar.
Ya çıkma, çıkar mı? Çıkar. Çıkabilir ya. Çok böyle şey sert toplumlardan bahsediyoruz yani.
Sert toplumlar. Hocam o zaman birazcık da memlekete dönelim. B D D K.
Dönelim duvar, memlekete dönelim.
<laughs>
Dünyanın derdi bitmez.
Bitmez hocam. B D D K taşıt kredilerinde yeni bir düzenlemeye gitti ve taşıt kredi limiti vade sayısı arttı.
Bitmez. Taşıt kredisinin faiz oranı kaç duvar?
yüzde yirmilerde.
Yani yirmilerin biraz üstünde. Peki bu taşıt kredisinin yüzde yirmilerde olduğu bir ortamda sen kredi çekiyorsun, tamam mı? Dünya faiz ödüyorsun araba için. Şimdi sen o limitleri istediğin kadar değiştir. Yani zor. O bir kere yani satışları canlandırmaya çok yarar mı emin değilim. Asıl buradaki mesele bu Ö T V matrahı dediğimiz bir şey var ya. Bugün Emre Özpeynirci yazmış. Önemli bir e, otomobil sektörünü çok yakından takip eden bir gazeteci. Bu Ö T V matrahı meselesi bu kredi kolaylaş, kolaylığından daha önemli diyor. Çünkü Ö T V matrahını arttırdığın zaman aracın fiyatı düşüyor. Aracın fiyatı düşünce senin ihtiyaç duyduğun kredi miktarı ve dolayısıyla ödeyeceğin faiz düşüyor. Yani bunu yaptıkları zaman belki sektör rahatlayabilir demiş. Şimdi oradan hareketle şunu söyleyebilirim. Yani bu değişiklik evet bir miktar piyasa canlansın diye yapılmış ama asıl tüketicinin gözü o Ö T V matrahlarında. Yani fiyatların bir miktar düşmesinde. Çünkü şu an bu faiz oranlarıyla birileri zaten hayat bu kadar pahalılanmışken yani işi götürmek çok kolay değil. O hareket sektörü canlandırmak çok kolay değil.
Hocam geçtiğimiz hafta K D V'yi konuştuk. Bir hafta geçti.
Bu haftada Ö T V'yi, haftaya da bilmem ne vergisini. Yani
Hep vergileri konuşuyoruz hocam da K D V çok sanki sokağa yansımamış gibi.
yansımadı. Yans.
Nasıl görüyorsunuz hocam?
E maliyetler artmaya devam ediyor duvar. Nasıl yansısın? Yani gidiyorsun işte adam diyor ki tamam ben indireyim ben K D V'yi. Ama hatta kendim de indirim yapayım. Ama benim aldığım malın fiyatının ucuzlaması lazım ki ben bunu indireyim size diyor. E şimdi bir yılda baktığın zaman bak tarım girdileri fiyat endeksi. Yani tarımsal üretim yapan adamın maliyeti TÜİK'e göre yüzde doksan altı artmış. Ya böyle bir rakam var mı?
Hocam rakamlarda eminsiniz değil mi? Sonra Allah muhafaza.
Eminim. Ha. Ha. <laughs> Şey diyorsun. Şu milletvekili, grup başkan vekili. Ya neler yaşıyoruz biz ya. <laughs> Ben bak şimdi ben bir dinledim. Dedim bir dakika burada bir sıkıntı var. Ama Kübra Parda uyarıyor ya. Bir daha dinledim.
Tabii.
Bir daha dinledim.
Hocam ne kadar dinlerseniz dinleyin olmuyor.
Dördüncü, dördüncü dinlemede hak verdi. <laughs>
Ha, ikna oldunuz yani rakamlara.
Yani yüzde yedi artınca yüz liralık mal yedi yüz lira oluyor. Yani dördüncü dinlemede oldu o bende.
<laughs> İkna oldunuz hocam.
Evet yani düşünsene bunu dört kere dinleyince matematik bilgin değişiyor. Sonra okula gittim. Ne kadar zam vermişler bana baktım. İşte atıyorum yüzde yirmi beş zam vermişler. Oo dedim. Sonra bankaya gittim.
Yani yüz liralık maaşımın normalde iki bin beş yüz olması gerekiyor hesap.
yüz yirmi beş lira.
Olmamış, yüz yirmi beş olmuş duvar.
Allah bereket versin hocam.
Bence ben özellikle Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilimizin matematiğinin bütün maaş zamlarında geçerli olmasını talep ediyorum. Buradan bütün işverenlere <laughs> sesleniyorum. yüzde yirmi yirmi beş zam yaptığınızda mesela asgari ücret yüzde elli zamlandı ya, bence asgari ücret on dört bin lira olmalıydı. <laughs> Aa, olmadı ya lan. Olmadı yalnız. İnsanlar gidiyorlar bir bakıyorlar dört bin iki yüz elli üç lira var hesaplarında, o da indirimli.
Hocam biz yine matematiğin ve memleketin gerçeklerine dönelim.
Bir şarkı var ya, neydi? E, Feridun Düzağaç. Bu hes- hesaplar tutmaz, bu matematik kandırıyor hocam. Ya bizim, ya bizim matematik bizi kandırıyor ya da işte Sayın Vekilin matematiği onu çok kandırmış. Bir de yani şey çok enteresan değil mi ya? Neyse ya, bu kadar sene okuyup. <laughs> Bak yüz liradan yüzde yedi zamlanmış, yedi yüz lira olmuş duvar. Haberin olsun, kendine gel. <laughs>
Darısı başımıza hocam. <laughs>
Darısı, darısı maaşların başına. <laughs>
Amin. Hocam o zaman memleketin gerçeklerinden devam edelim. Tarımda ciddi bir sıkıntı var hocam.
Edelim.
Bu durumu nasıl görüyorsunuz?
Var. Asıl bak şimdi bu Rusya meselesi de çok can sıkıcı. Yani eğer kısa sürerse sorun değil de yani uzun sürerse bu iş, buğday ithalatı mesela, ekmek. Ya bir de yani Ruslar ne kadar akıllı millet ya. iki bin on dörtte yaşadıklarından acayip ders almış. iki bin on altıda yaşadıklarından acayip ders almış. Diyorum ya, Putin'in hani her adımının planlı olduğunu görecek kadar uzun bir süre Rusya'da yaşamadım ama her adımının planlı olduğunu öğrenecek kadar uzun kaldığımı düşünüyorum. Görecek kadar uzun kaldığımı düşünüyorum. Yanlış söyledim ya. Güzel bir slogan ya. Püh.
Vallahi hocam etkili bir cümleydi aslında.
Neyse. Ya evet ya, işte Putin akıllı bir adam, tamam mı? Nihayetinde onu söyleyeyim. Ama bak, Avrupa'yı enerjiden bağlamış. Tamam mı? Bizi turizmden, tarımdan bağlamış. Ya domates satıyorduk biz iki bin on altıda kadar biliyorsun. Sonra da satmaya devam ettik ama abi bütün Kafkas bölgesinin oralardaki topraklarını, Rostov, Mostov'u işte bizim bu tarafa yakın domates ekim sahası ilan etti adam ya.
Evet, küçük bir kriz oldu ama devam ettik.
Yani Türkiye ile bir sıkıntı yaşarsam Türkiye'nin domatesine, meyvesine, sebzesine ihtiyaç duymayayım diye elinde mümkün olabilen her şeyi kendi başına tedarik edebilecek bir alan yarattı. Oradan döndü bize satmaya başladı oğlum adam. Yani şimdi düşünsene, hiçbir yaptırımın şeyi yok, karşılığı yok bizim gibi ülkelerin. Çünkü sen ona muhtaç hale gelmişsin birçok üründe, temel üründe. Ha kim baş, kim yaptırımlarda başarılı olabilir? İşte yüksek teknoloji mal satan. Mesela dün yarı iletken e, ambargosundan bahsetti. Bizi bağlamıyor çünkü biz zaten yarı iletken üretemiyoruz, anladın mı? <laughs> Hani yani Amerikalı'nın hikayesi bu. Ama yani e, o kadar uyanık, o kadar e, planlı ve programlı gidiyor ki her şeyi böyle satranç tahtasında böyle dizmiş ve öyle oynuyor. E, ve tek başına, yani tek başına karar veriyor. Öbür tarafta organize bir durum yok. Gene Rusya'ya döndüm ya, duvar.
Hocam tarım ve ekonomi evet Rusya'ya dönüyor.
Ben özlemişim bir de ya. Bak bu, bunun en büyük sıkıntılarından biri de bu. Yani bu sene bir belki bir Moskova'ya gideriz, iki üç gün kalırız diyordum. Şimdi yani bu gerginlik de zor be. Tüh, şimdi bir de Türk lirası da değer kaybedecek. Yeni hayal oldu anlayacaksın.
Hakkımızda hayırlısı hocam.
Hayırlısı olsun.
Hocam son soru.
Ya dur bir dakika ya. Sor hadi sor.
Hocam hafta yine burada mıyız?
Haftaya yine buradayız.
Sorular nereye hocam?
Haydi sor sor.
Teşekkürler hocam.
Eyvallah.